Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Herkese günaydınlar diliyorum, iyi günler diliyorum, iyi akşamlar diliyorum. Günün hangi saatinde izliyorsanız lütfen onu kendinize kabul edin. Bugün yanımda Harun Sama var ve benim kanalımda konuk. Ben de onun abisinin. Mendebur Lemur'un evinde konuğum arkadaşlar. Bugün ne yapacağız Harun?
Bugün bu gördüğünüz araba, yani şu, şunu gösterelim, bu daha havalı.
Lamborghini, Lamborghini midir, Lamborghini midir, Lamborghini midir ne?
Hatta Lamborghini.
Lamborghini Sian.
Yine.
Son model bir Lamborghini Sian. Şurada hafif bir örneklemesi tabii, kırmayalım, parça, parçalamayalım. Hakan da bizi parçalamasın.
Aynen bu.
Aynen öyle. Dedim ki birazcık prim kasayım ve <laughs> biraz Hakan'ın üzerinden birazcık prim yapalım dedik.
<laughs>
İkimiz de aynı modelin resmini çizeceğiz ve bunu pastel boyalarla yapacağız arkadaşlar. Şöyle çocuk boy bir pastel boya satın aldım. Şimdi ikimiz beraber karşımıza bir resim koyduk ve bu resmin resmini, pardon fotoğrafın <laughs> öyle söyleyeyim.
Aslında resim.
Aslında resim mi? Bu resim mi?
Evet.
Ha, bu resmin resmini çizeceğiz. Resmini çize çize herden diyeceğiz arkadaşlar. Peki Harun, e, sana sorayım. Rengini değiştirebilir miyiz? İstediğimiz bir renk yapabilir miyiz? Yoksa karşımızda görmüş olduğumuz mavi renkte mi yapacağız?
Aslında orijinali mavi değil. Orijinal rengi bu.
Orijinal rengi bu. Çıktı da bu şekilde alındı.
Evet. Yok, çıktı da bu şekilde değil de oldu bir şeyler işte, oraları karıştırmayalım.
<laughs> Sen mavi seviyorsun anladığım kadarıyla. O sebepten, o yüzden dolayı böyle yapmış olabilirsin.
Yani. Ama istediğin rengi yapabilirsin yani.
Okey, ben mesela hep hayalimizde böyle kendim böyle Lamborghini'miz olsa ne renk olurdu falan gibisinden.
Ben turuncu.
Turuncu.
Turuncu yaparım.
Tamam, ben henüz karar veremedim çünkü bir Lamborghini'm olsun diye hayalini kurmamıştım. <laughs> Artık zaten hayalini bile kurmuyorum yani son şeylerden, son vergilerden sonra diyeyim. Arkadaşlar bugün pastel boya kullanacağız ve öncelikle de görmüş olduğunuz gibi kurşun kalemlerimiz mevcut. Resimlerimizi çizip renklendirdikten sonra Hakan'ın yani Mendebur Lemur'un beğenisini sunacağız. İkimizden birini galip seçecek. Henüz böyle bir e, ceza veya bir şey, bir istek bir şey koymadık ortasına ama.
Ne koyalım, hadi bir ceza olsun.
Hadi bak, hiç düşünmemiştik bunu. Ceza mı olsun yoksa ceza olsun.
Olsun bir ceza.
Allah.
Ben gidiyorum.
<laughs> Senin cezan şu an <laughs> sandalye kırık.
<laughs>
Değiştirelim mi?
Olur.
Sandalye değiştir.
Yok, sandalyeyi değiştirmeyelim.
Sandalyeyi.
Şöyle yapalım.
Aa.
<laughs> Ben makam koltuğuna geçeyim.
Aa. Sen makam koltuğuna geç.
Ceza.
Evet.
Nelerden hoşlanmazsın?
Ce nelerden hoşlanırım? Birçok şeyden hoşlanırım. Yani mesela sadece yemek olarak bamya yemiyorum. Buldum. Sizin oturduğunuz bu bina kaç katlı?
İki.
Hadi canım.
<laughs> İki katlı.
<laughs> Ben asıl binadan bahsediyorum.
<laughs> On dört.
on dört katı merdivenlerden ineceğiz ve çıkacağız.
Tamam. Ben bunu bu arada çok yaptım.
Yani ben de çok yaptım. O zaman sıkıntı yok.
Tamam, bana okey.
Yani ben bu ceza bence yeterli.
Tamam, ineceğiz ve çıkacağız.
Güzel. İnce durmadan ama dinlenmeden.
Dinlenmeden ölürsün bu arada. Çünkü bak bu evin üstten en altına inmek üç dakika falan sürüyor.
Dinlenmeden çıkacağız. <laughs> Süper.
Hiç durmadan. Ve yukarı çıkması daha uzun sürüyor.
Yani güzel, iyi bir spor olacak. O zaman hiç vakit kaybetmeden çizimimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Eğer kanalıma destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Görüş ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmında bildirmeyi unutmayın arkadaşlar.
Tabii ki. Tabii.
Burada Evet.
Öf. Okey miyiz?
Okeyiz bence, başlayalım.
Evet.
Sonunda bitirdin. Yani ben senden önce bitirdim.
Evet.
Çünkü bazı teknik sıkıntılar yaşadın.
Evet.
Ne gibi mesela?
Yok, yaşamadım öyle, böyle, böyle bir şey yaşamadım yani kesinlikle.
<laughs> Öyle bir şey yaşanmadı.
Öyle bir şey olmadı.
Ama şöyle bir not düşelim arkadaşlar. Silgisiz.
Silgi yok.
Evet.
Yani mesela bir hata yapıyorsun ve arabayı büyütüyorsun o yüzden falan.
Aynen.
Öyle sorunlar.
Yani ben beklediğim zamanlarda işte tavşan falan çizdim, ev çizdim. <laughs> Olayımız, olayımız şu ama arkadaşlar.
Şöyle yaklaştır. Yorumlarda belirtin bak.
Aynen, yorumlarda siz de hangisini beğendiyseniz onu belirtebilirsiniz.
Aynen.
Ama biz bugün Hakan'a soracağız. Mendebur Lemur'a soracağız. Bakalım hangimizinkini beğenecek? Hangimizi daha çok cezalandırmak isteyecek? <laughs> Tabii geçmişinizde ne yaşadınız bilmiyorum ama. <laughs> Hadi bakalım hayırlısı diyelim yani.
Abi beni sever ya.
Ne diyelim? Şöyle önümüze koyalım ve biz <laughs> böyle sihirli annem gibi falan belirebiliyor mu?
Lemur.
Böyle mesela mendebur lemur, mendebur lemur desek ortamıza belir.
Tabii. Evet. Tamam hadi yapalım yapalım.
<laughs> Mendebur lemur.
De. Mendebur lemur.
<laughs>
Eğil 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 eğil.
E, evet.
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 Harika.
Parayı.
Cezanız neydi?
Şunu al.
Cezamız biliyorsunuz ki uzun bir gökdelende yaşıyorsunuz on dört katlı neredeyse o civarlarda.
Hayır, on yedi.
on yedi kat mı? Hepsini mi inip çıkacağım? on dört kat diye konuştuk.
Yok, zemin kata kadar inip çıkacaksın. Ben de asansörde zemin katta seni bekleyeceğim. Mesela ben kazanırsam.
Ee...
<laughs>
<laughs> ya da ben kazanırsam.
Ben kazanırsam sen aynısını yapacaksın.
Yani ben umutlu muyum değil miyim bilemiyorum. Kendime gerçekten çok kızıyorum. Bayağıdır çizim yapmıyorum ve elim durmuş arkadaşlar. Çizim yapmazsanız uzun süre eliniz durabiliyor. Ama hayatımda...
Nasıl duruyor mesela böyle?
<laughs> Bak şöyle oluyor bak.
<laughs>
Hani bu ellerle mi falan oluyor.
Ama bak gerçekten silgimiz olsa ikimiz de çok daha iyisini yapardık. Çünkü silgi olmayınca olmuyor yani.
Yani diyebiliriz.
Yani.
Neyse ben yorumlarımı yapayım. İkinizin de bir kere perspektif hatası var. Senin daha çok perspektif hatan var. Araba öne doğru genişliyor gibi böyle.
Ama burada da öyle ya.
Hayır, araba öne doğru genişlemiyor. Seninki böyle şey gibi böyle. Arkada sanki tek tekerlek varmış gibi neredeyse. Bir de yamuk.
Hmm.
Görüyor musun?
Hmm.
Araba böyle şey böyle. Yolda gidiyor böyle.
<laughs>
<laughs>
Arabaya yandan vurmuşlar. Olabilir.
Alttan vurmuşlar.
Olabilir yani. Marş bir yerini çarpmışım arabanın.
Benim hatam bak direkt teker.
Aa, senin perspektif biraz daha iyi.
Tekerden eksi bir.
Çok zormuş.
Ama bir şey var böyle.
Bir tezatlık var değil mi?
Bir yamukluk var böyle bir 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 oran orantı sıkıntısı var.
Bir şey var evet. Ya bence... Ha evet, onu, onu kabul ediyorum. Ama fena değil.
Bir dakika, ben bir şey diyeceğim ve kabul etmeyeceğim mi şu an jüriyim ben.
Yok canım yok, tabi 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 yok.
<laughs>
Sayın jürim yani
İstersen dilimi keseyim bak, sen iste.
Hayır mesela niye Lamborghini'de?
Onu özellikle koydum.
Bak şimdi Lamborghini'de niye anten var?
Onu özellikle koydum. Kırmızı noktası bile var.
Bu arada Lamborghini değil Lamborghini.
Evet.
Onu da ekstra belirteyim, böyle bir şey olsun.
Ama bak benim arabada biraz ekstra şeyler var mesela, fark etmişsindir.
Evet mesela arkada şey, Keko arabası spoilerı var.
O side cam, o cam. Camdan koymuşum oraya.
Normalde bunun spoilerı böyle eğimli geliyor, biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Özellikle yaptım bak, bu cam aslında ama belirtemedim onu.
bir body kit uygulaması gerçekleştirdi aslında bir nevi.
Evet evet.
Hayalimizdeki Lamborghini'yi çizdik. <laughs>
Ya senin hayalindeki Lamborghini'nin tekerleklerinde ay şey jantları Şahin jantı mı?
Ya çok güzel olmaz mı? Böyle onu düşündüm. Yani böyle gerçekten bir Tofaş e, <laughs> jantı koysam nasıl olur Lamborghini'ye diye.
Şuraya Tofaş yazsaydım keşke.
Sen de çok batırmışsın. Ya arabanın jantları ne kadar güzel. Adamlar bu jantlarla böyle şey yaptılar, şov yaptılar. Detaylarında hep jantlarını gösterdiler. İkisi de jantları ne hale getirmiş ya. Neyse çok uzattık konuyu.
Benim jantım daha iyi.
Bir şey diyeceğim. Kim daha çok para veriyor şimdi?
Cüzdanımı
Yani
Ben teklifleri alayım.
unutmuşum ya.
Kim kazanmak istiyor?
parayla mı kazanıyoruz? Şike yapmayalım canım.
Ya bu devirde hangi yarışmanın sen böyle...
İkimiz, ikimiz de
<laughs>
<laughs>
ikimiz de para vermezsek bence adil bir şey olur.
Paşa Torunu'nun kanalında şike olmaz. Senin kanalında olur mu?
Tabii ki.
Ne yapıyorsun şu an?
Güzel, de- değişik itiraflar geliyor <laughs> Mendebur Lemur'dan.
Ne yapıyorum şu an? İşte böyle şey, ben ben kendim mi kazansam acaba diye böyle hemen.
Ya hadi hadi.
Ben mi yapsaydım? Şu an bir şey kanı- kanıtlıyor bize.
Hmm.
Ben...
Yok bir şey kanıtlamıyorum ben.
Tamam tamam
<laughs>
Düz çizgi çizebildiğimi gösterdim sadece.
ben yamukum. Ama çok iyi, çok iyi çizdi.
Ya hadi ya, bak seninki de böyle.
Hayır, çok iyi çizdi bence. Bence çok iyi yani. Hatta yani benimkini yırt at, seninki olsun.
Ya bu
Onu
Bu arada bir
kadar.
oylayalım.
şey diyeceğim. İkisinin de artıları eksileri var böyle çok yakın.
Tabii ki de var.
O zaman ikiniz de bütün şeyi...
<laughs> Aa, adaletin kestiği parmak acımaz ama yani bilemeyeceğim.
Hayır mesela kriterler olsun, o kriterleri on üstünden puanla olsun.
Ya ben bir heyecan yaptım ya. Neden böyle bir kanım çekildi yani bilmiyorum ama.
Tamam.
<laughs> Şöyle yan yana koyalım.
Um, perspektif.
<laughs> Aa, böyle bir puanlama mı yapılacaktı? Yani bir on kişilik jüri var şu anda karşımızda.
Şimdi sen gölgelendirmeyi daha çok siyahla yapmışsın. Sen renkle bunu yapmayı başarmışsın bazı yerlerde. Bu güzel. Ama bunu yaparken de işte mesela şuradaki detayları falan hiç böyle yani aa, ee, falan yapmışsın.
Ama ama ben ben yapmışım abi bak.
Ama ama yapmışsın ama işte şu tekerlekler falan ne Allah aşkına ya.
Abi.
<laughs>
Ya
O gerçekten egzoz mu? <laughs>
Bir şey diyeceğim, sırf şunu yaptığın için buraya random bir çizgi daha atacağım.
Aa.
Ama o oo, ama modifiye yapmak yaşam tarzı abi, anlamazsın sen tabii.
Bence detayları Harun daha iyi yapmış.
Evet bence de. Bu arada
Ya birazcık abartmış, fazladan <laughs> detaylar koymuş ama. Nasıl heyecan yaptı, bacağı titriyor.
ya fena, ben de heyecan ya. Elim falan buz kesti. Klimadan falan değil kesinlikle.
Ya buraya görmemiş gibi bir imza attığın için Harun'a bir puan verdim.
<laughs> Hani bir de büyük bir imza değil mi?
Oo.
Yani? Ne bileyim.
Yani insan azıcık bir mütevazı olur şöyle köşeye falan.
Genelde böyle ben e, Discovery'de izliyorum. Böyle araba tasarımcıları böyle yapınca böyle kocaman kocaman imzalar atıyorlar böyle.
Ama biz araba tasarımı yapmadık.
Evet ama işte.
Yani tasarım sana ait değil ya.
Evet o kötü.
Neyine imza atıyorsun ki?
Doğru, onu da zaten onu da belirttim aslında yaparken, imza atarken ama kamera kayıtta değildi.
Doğru dedin abim.
Tamam, şöyle yapıyoruz. Bundan sonrası böyle tane tane, tamam mı?
Okey.
Kaporta.
Kaporta neresi oluyor?
Komplesi kaporta. <laughs> Yani haklı olarak.
Neden? Neden?
Haklı olarak.
Çünkü şey, pek çok detayı yok saymışsın yani, olmasa da olur falan böyle.
Heh, ona gelecektim.
Ama bu araba böyle çok keskin çizgileri olan bir araba. Sen çok yumuşak çizgiler kullanmışsın, o yüzden.
Yani ama yumuşak olan yerleri de var.
Bu araba bayağı keskin çizgilere sahip.
Okey. Sadece şu tekerleğin üstü yuvarlak. Doğru. Şuraları fazla yuvarlak.
Yani şu yan taraflardaki detayları falan, kaportayı falan hepsini böyle şey, o güçlü çizgilerin hepsini yok etmişsin.
Anladım.
Jantların ikilisi de çok kötü ama bu becerememiş direkt. Hani bu da Şahin jantı ama en azından doğru bir jant. Hani jant en azından.
En azından jant.
Bu, bu, bu ne böyle bisiklet jantı gibi böyle.
Şahin jantı da olsa.
<laughs>
Aslında çocuk yapmaya çalıştı, oldu aslında. Yani bakma. Baktığın zaman Lamborghini, hani böyle gözünü kıs, böyle kısarak baktığın zaman orada bir Lamborghini duruyor.
Evet, kısınca duruyor aslında. <laughs> Bu arada istediğin zaman oylamayı bitirebilirsin yani. Ben şu an öndeyken mesela özellikle.
<laughs>
<laughs>
Ya mesela gölge detayı bu değildir abi. Mesela şuraya cam, ayna şey camda arkasında gözüken kısmı çizersin, tamam mı? İkisi de yapmamış mesela. Niye yok?
Yani biz içini yapmamak istedik. O yüzden.
Yani.
İkisine de eksi bir puan.
<laughs> Hayatımın en zor sınavı şu an.
Hayır, ben üniversite sınavına girdim, bu kadar gerilmedim yani. Okey.
Ben başarılı buldum. Özellikle bu yönde de eğitim almanı isterim Harun. Umarım alırsın. Ben de <laughs> ben ben, ben sen beni başarılı buldun mu?
Teşekkür ediyorum. Ben de seni başarılı buldum. Evet.
Hakan gidiyor. <laughs> Hakan kaçıyor. Hakan'ı şöyle mi gönderseydik? <laughs>
Gönderdik ya.
Yani mesela işte.
Sen daha merdivene çıkacaksın.
Ya ben ondan azat edeyim ya onu.
<laughs> Ben zaten zaten bir yere kadar şey yapacağım herhalde, büyük ihtimalle e, mahvolacağım.
Bence bence gerek yok. Ya mahvolacaksın ve hani ya ben yaşadığım için biliyorum.
<laughs>
Kötü bir şey yani. O yüzden bir de hiç durmadan falan olmaz o iş. Ben azat ediyorum ya.
Azat mı ediyorsun?
Azat ettim seni.
Hayır edemezsin.
Peki.
Niye puanlama yaptı ondan ama?
Karşılığında Yarım pilav isterim.
<laughs> Okey, yani pilav konusunda iyiyim.
<laughs>
Bunu hepimiz biliyoruz.
Tamam.
Bir, bir tencere pilav yapayım o zaman. Bu, bunu burada kapatalım.
Kabul ediyorum, tamam.
<laughs> Videoyu da burada kapatalım. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ben Harun'a da çok teşekkür ederim kanalıma konuk olduğu için.
Rica ederim.
Aynı zamanda da Mendebur Lemur'u da teşekkür ederim kanalıma konuk olduğu için. Beni evlerinde de ağırladıkları için çok teşekkür ederim. Kanalımı desteklemek isterseniz videoyu beğenebilirsiniz ve aynı zamanda da abone olabilirsiniz. Görüş ve düşüncelerinizi, özellikle de hangimizinkini beğendiniz, hangimizinki daha güzel oldu onu belirtmek istiyorsanız da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.
Yorumlar burada.
<laughs> Şöyle bak. Ben <laughs> bu düşmelerim hep.
Evet. Evet. Kes kes burayı.
Bir sonraki Mendebur Lemurlu ve Harun Samalı videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Artık ne zaman seneye mi görüşürüz, ne zaman görüşürüz bilemiyorum. Hoşça kalın.
Bye bye.